Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte üç dört beş A Y T matematik kitabımızda diziler konusunun dördüncü testini çözüyoruz. İlk sorumuzda bir A N aritmetik dizi verilmiş. Buna göre dizinin genel terimi hangisidir? Şimdi A on eksi A iki yirmi dörde eşit verilmiş ve A dört değerini de veriyor. Şöyle yapalım. Buradaki A on ifadesini ikinci terime göre açarsak, yani A on değerini şöyle yazacağım. A iki artı on eksi ikiden sekiz çarpı R olarak gelecek. A on de gördüğümüz yere bunu yazalım. A iki artı sekiz R eksi A iki eşittir yirmi dört gelecek ve buradan A ikiler gidecek. sekiz R yirmi dörde eşit ve bu şekilde R'nin değerini üç olarak bulacağız. Daha sonra A dört değerinin on üç olduğunu biliyoruz. Şimdi bunu da kullanabiliriz. Yani burada şöyle diyelim, A dört değerini de A bire göre açalım. Çünkü bize genel terimde mutlaka birinci terim gerekiyor. A bir artı burada dört eksi birden üç R gelecek ve bu ifadenin de on üç olduğunu biliyoruz. Şimdi A bir artı R yerine üç yazarsak burası dokuz eşittir on üçten birinci teriminde dört olduğunu bulmuş olduk. Buna göre genel terimi artık uygulayalım. A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R bizim genel terimimiz oluyordu. A bir değerimiz dört artı n eksi bir çarpı n eksi bir çarpı R değerimiz R'nin de üç olduğunu biliyoruz. Buna göre üçü de dağıtıp düzenleyelim. dört artı üç n eksi üç yani bir artı üç n ifadesi bizim genel terimimiz olmuş oldu. Ya da şöyle de yazabiliriz. üç n artı bir şeklinde cevabımız da buradan C şıkkı geliyor. İkinci soruda A N bir aritmetik dizidir demiş. Buna göre A dört ile A beşin toplamı kaçtır? Şimdi birinci terim ve yani ilk baştaki ve sondaki terime baktığımız zaman birinci ve sekizinci terimin toplamı bir artı sekiz bölü iki dediğimiz zaman dokuz bölü ikiden dört buçuk. Yani tam buradaki A dört ile A beşin arasındaki o dört buçuk olan terimi vermiş. Aslında dört buçuk diye bir terim tabii ki yok ama bu aradakini vermiş olacak. Biz o zaman şöyle yapabiliriz. Mesela A bir ile A sekizi toplayıp ikiye böldüğümüz zaman A dört ile A beşin arasındaki terimi veriyor. Aynı şekilde A iki ile A yediyi toplayıp ikiye böldüğümüz zaman, A üç ile A altıyı toplayıp ikiye böldüğümüz zaman ve aynı şekilde A dört ile A beşi toplayıp ikiye böldüğümüz zaman bize hep aynı terimi veriyor. Ve biz bu terimlerin hepsinin toplamında doksan altı olduğunu biliyoruz. Şimdi bunları şöyle diyelim, buradaki terimlerin hepsine K demiş olsam. Buradan A bir artı A sekiz değerimiz iki K. Aynı şekilde A iki artı A yedi değerimiz yine iki K. A üç artı A altı değerimiz iki K. A dört artı A beş değerimiz de yine aynı şekilde iki K'ya eşit.
Bunları topladığımız zaman burada sekiz K değerimiz var ve sekiz K'nın tamamının toplamının doksan altı olduğunu biliyoruz. Buradan da K değerimiz on ikiye eşit olacak. Yani A dört ile şimdi bunların her biri için her biri on ikiye eşitmiş. Bizden A dört ile A beşi istediği için ben şurasını kullanacağım. Yani diyeceğim ki A dört ile A beşin toplamının yarısı K'ya yani on ikiye eşit. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak A dört ile A beşin toplamı yirmi dörde eşit geliyor. Üçüncü soruda üç terimli geometrik dizinin ortak çarpanı kaçtır? Şimdi geometrik dizilerle ortak terimi bulurken şöyle yapıyorduk. İkinci terimin birinci terimi oranı, üçüncü terimin ikinci terimi oranı eşit olacak. Yani ln dokuzun ln üçü oranı, ln seksen birin ln dokuzu oranı eşit ve bu oranlar bize neyi veriyor? Buradaki R yani ortak çarpanı veriyor. Şimdi şu istediğimizden gidebiliriz burada. İkisini kullanmak zorunda değiliz. Mesela bunu kullanacak olursam ln dokuz burada üç üzeri iki diyebilirim. Ln üç. ikiyi başa aldığımız zaman ln üç bölü ln üç değeri, ln üçler sadeleşti ve bu da bize ortak çarpanın iki olduğunu verdi. Aynı şeyi buradan da yapsak yine aynı şekilde iki değerine ulaşırdık. Dördüncü soruda A N geometrik dizisinin ortak çarpanı ikidir. Buna göre, e, bu ifade kaçtır demiş. Şimdi geometrik diziye göre bunları açalım. Yani mesela A altıyı A dörde göre açabilirim, dördü ikiye göre açabilirim. Bu şekilde düzenleyelim. Mesela altıyı dörde göre açsam A burada şöyle gelecek. A altı ifadesi yerine şöyle yazalım. A dört çarpı R üzeri altı eksi dörtten iki gelecek. A altı yerine bunu yazıyorum. A dört çarpı R kare eksi A dört geldi. Payda da şimdi buradaki A dördü de ikiye göre açabiliriz. Yani şöyle diyeceğim. A iki çarpı R üzeri yine dört eksi ikiden iki eksi A iki. Pay kısmında A dörtler ortak. A dört parantezine aldık R kare eksi bir. Payda da A kare A ikiler ortak. Burada da R kare eksi bir. Yine aynı şekilde ortak parantezimizi almış olduk. R kare eksi birler sadeleşti. Geriye A dört bölü A iki kaldı. Şimdi A dördü de A ikiye göre açabilirim. Burada da A iki çarpı R kare demiştik. Bölü A iki. A ikiler sadeleşti ve sonuç ne geldi? R kare. R dediğimiz şey de neydi? Ortak çarpan. Bunun iki olduğunu biliyoruz. O zaman ikinin karesinden bu cevabımız dörde eşit oluyor. Beşinci sorumuz yine bir geometrik dizi vermiş ve beşinci terimi istiyor bizden. Şimdi bakalım A dört, A altı, A on beş, A dokuz ve A on bir. Aralarında bir ilişki kurmaya çalışalım burada. Mesela aralarında iki fark var. Bunların aralarında ise burada dokuz fark var. Yine iki fark var. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Bunların mesela buradaki değerlerimizde on beşi on bire göre açabiliriz. altıyı aynı şekilde dokuzu altıya göre açabiliriz. Bu şekilde gidelim. A dördü aynı şekilde yazayım öncelikle. A altıyı da aynı şekilde bırakacağım. on beşi de on bire göre açalım. A on bir çarpı R üzeri dört olur.
A dokuzu da altıya göre açabilirim. Yani burası şöyle gelecektir. A dokuzu altıya göre açarsak A altı çarpı R üzeri üç. Aynı şekilde A on bir bıraktım çarpı yedi. A on bir sadeleşti. A altılar sadeleşti. A dört çarpı R'ler de sadeleşti. Burada bir tane R kaldı. O da yediye eşit. Şimdi buradaki ifademizde bize A dört ile ilgili bilgi var. A beşi o zaman A dörde göre açarsam şöyle gelecek. A dört çarpı R üzeri bir. Zaten biz de o ifadenin yedi olduğunu bulmuştuk. O yüzden de cevabımız yediye eşit geldi. Altıncı sorumuz geometrik bir dizi veriliyor ve on altıncı terim istenmiş. Şimdi yirmi, yirminci terimi veriyor, yirmi dördüncü terimi veriyor, on altıncı terime ulaşmamız lazım. Şöyle yapalım. E, buradaki ifadede mesela yirmi dördü yirmiye göre açmakla başlayabilirim. A yirmi dördü yirmiye göre açacağım. Buradan R üzeri yirmi dört eksi yirmiden dört geldi ve bu ifadenin kırk beş olduğunu biliyoruz. E, A yirminin de on beş olduğunu biliyorduk. on beş çarpı R üzeri dört kırk beşe eşit. Sadeleştiği zaman da R üzeri dört değerimiz üç geldi. Şimdi bunu bulduk. Sonra on altıya ulaşmak istiyoruz ya, bu sefer de yirmiyi on altıya göre açalım. Yani A yirmi eşittir A on altı çarpı yine R üzeri dört geldi. Ve bu ifadenin de on beş olduğunu biliyoruz. Şimdi A on altı çarpı R üzeri dört. R üzeri dört zaten üçtü. Bu ifade de on beşe eşit. Sadeleştirdiğimiz zaman da A on altı değerimiz beşe eşit oluyor. Yani cevabımız A şıkkı geldi. Yedinci soruda A N geometrik dizisi verilmiş ve A bir değeri isteniyor. Buradaki ifadeleri yine birbirine göre açacağım. Mesela ikiyi bire göre, üçü ikiye göre açabiliriz burada. Şöyle yapalım. A bir artı A iki de A bir artı, aha, tabii geometrik dizi olduğu için A bir çarpı R üzeri bir gelecek. sekize eşit. Sonra A iki artı A üçü ikiye göre açacağım. A iki çarpı R üzeri bir, burası da yirmi dörde eşit. A bir parantezini alırsam R artı bir eşittir sekiz. A iki parantezini alırsam yine R artı bir eşittir yirmi dört. İki ifadeyi birbirlerine oranlasak R artı birler sadeleşecek, sekizler sadeleşecek. Burası üç geldi. Yani A bir bölü A iki değerimiz bir bölü üçe eşit oldu. Şimdi içler dışlar çarpımı yapsak ya da şöyle diyelim, A bir, A birin A iki oranı bir bölü üç ise A bire K dersem A iki ne olacak? üç K. Buradaki ifadede yerine yazdığımız zaman A bir K demiştik. A iki ise üç K, toplamları sekiz. Yani dört K sekize eşitse K'nın değerinin de iki olduğunu bulduk. Dolayısıyla A bir K'ya eşitti. Yani A bir değeri ikiye eşit geldi. Sekizinci sorumuzda aşağıdaki şekilde yan yana dizilmiş kareler bir örüntü oluşturmakta. onuncu karenin çevresi kaç santimdir? Şimdi birinci karenin çevresi iki santim, bir kenar iki santim verdiğine göre o zaman ne olacak burası? iki çarpı ikiden burada karenin alanını bulacağız. Artı bunların bir örüntü oluşturmuş. İkinci, mesela birincisi bu şekilde. İkincisine baktığımız zaman dördün karesi. Üçüncüsüne baktığımız zaman sekizin karesi bu şekilde gidecek. Bize onuncu karenin çevresini istemiş. Şimdi onuncu karenin de aynı şekilde alanından önce gideceğiz. Oradan da çevreye ulaşmamız lazım.
Mesela bunlara bakalım. Birinci, ikinci şekline gittiğimiz zaman hep buradaki değerler, dikkat edin, ikinin kuvvetleri. Yani burası aslında işaretlediğim kısım, burası ikinin birinci kuvveti. Burası ikinin ikinci kuvveti. sekiz ikinin üçüncü kuvveti. Üçüncü karede üçüncü kuvvet gelmiş. İkinci karede ikinci kuvvet gelmiş. O zaman onuncu karede bu işaretlediğim kısım ne olacak? ikinin onuncu kuvveti gelecek. Nasıl üçüncü karede üçüncü kuvvetse onuncu karede onuncu kuvvet ve kuvvetleri tabii ki her zaman yine iki, çünkü karenin alanını alıyor. O yüzden de iki üzeri onun tekrar ikinci kuvveti. Yani aslında burası iki üzeri yirmiye eşit oluyor. Karenin alanı bu şekilde. Yani aslında şöyle diyelim, bir kenar uzunluğu iki üzeri on çarpı iki üzeri ondan onuncu karenin alanını bu şekilde buluyor. Ama bana çevre lazım. Çevre lazımsa o zaman bir tane kenarı yeterli. iki üzeri on bir kenar uzunluğu. Çevre istediği için de bunu dört ile çarpıyorum. Hatta bunu şöyle yazalım. iki üzeri on çarpı iki üzeri iki diyelim. Ve buradan da çevreyi iki üzeri on iki olarak elde ediyoruz. Dokuzuncu soruda her bir şekilde kare sayısını veren yukarıdaki örüntünün kuralı hangisidir? Şimdi birincisinde bir tane kare var. İkincisinde dört beş tane kare var. Bir sonrakinde hep burada birer tane kareler artıyor. Yani aslında her seferinde dikkat edin dört tane artmış. Yine dört tane artacak, dokuz tane. Yine dört tane artacak. Burada da on üç tane kare gelecek. Dörder dörder artıyor. O zaman artış miktarı, yani buradaki ortak fark aslında dört gelecek. İlk teriminde, birinci teriminde bir olduğunu biliyoruz. A bir bir. Ortak farkı dört geliyor. E o zaman bu bir aritmetik dizi. Dörder dörder arttığına göre genel terimini hemen yazalım. A bir artı n eksi bir çarpı R diyorduk. A bir bir, n eksi bir çarpı R değeri de dört. Buradan o zaman bir artı dört n eksi dört, yani dört n eksi üç bu dizinin genel terimini vermiş oluyor. onuncu soruda bir Fibonacci dizisinin ardışık terimleri verilmiş. A ile iki B'nin toplamı hangisine eşittir? Şimdi Fibonacci dizisinde kural neydi? Mesela A ile B'nin toplamı ardışık olan, ardışık gelen terimlerin toplamı bir sonrakine eşitti. A ile B'nin toplamı C. B ile C'nin toplamı D şeklinde gidiyor. Şimdi benden de A ile iki B'nin toplamını istemiş. Şöyle yapalım. Mesela burada A ile iki B'nin toplamı. Ben bunları taraf tarafa toplasam A artı iki B artı C, C artı D geliyor. C'ler gitti buradan. O zaman A artı iki B değeri D'ye eşit oluyor. on birinci sorumuzda karesel sayılar vermiş ve karesel sayılar A n eşittir n kare şeklindedir. Bu dizi kaçıncı teriminde üç basamaklı rakamları farklı en küçük olur diye sormuş. Şimdi e, karelerini aldığımız zaman mesela burada dokuzun karesini aldık seksen bir. üç basamaklı istiyorum. onun karesini aldığımız zaman yüz ama rakamları farklı olsun demiş.
on birin karesini aldık yüz yirmi bir, yine rakamları farklı değil. on ikinin karesini aldık yüz kırk dört, yine rakamlar farklı değil. on üçün karesini aldık yüz altmış dokuz. Rakamları farklı olan en küçük sayımız o zaman buradan ne gelmiş oldu? yüz altmış dokuz gelmiş oldu. Bize, e, bunun kaçıncı terimi olduğunu söylediği için n'in kaç olduğunu soruyor. Dolayısıyla n değerimiz on üç olduğu için cevabımız D şıkkı geldi. Evet, son sorumuz iki bin on yedi L S, iki bin on yedi L S birde çıkmış bir Ö S Y M sorusu. A N aritmetik dizi verilmiş ve bizden A bir değerini istiyor. Şimdi burada A on ve A yedi var. Şöyle yapalım, daha önceki soruda da yapmıştık. onuncu terimi yedinci terime göre açalım. Yani A on eşittir, şöyle diyeceğim, A yedi artı buradan üç R. A on gördüğüm yere bunu yazıyorum. A yedi artı üç R artı A yedi eşittir altı geldi. Daha sonra buradan iki tane A yedi artı üç R değerimiz altı. Şimdi burada da aynı şekilde yapalım. dokuzu altıya göre açalım. A altı artı üç R eksi A altı eşittir bir. A altılar gitti. üç R eşittir bir oldu. E, o zaman üç R'ye gelip burada yerine yazalım. iki A yedi artı üç R yerine bir yazdım. altıya eşit. iki A yedi değerimiz beş. Buradan da A yedi değerimiz beş bölü iki oldu. Şimdi biz A yedi değil de A bir değerini arıyoruz. O zaman A yediyi A bire göre açalım. A yedi eşittir A bir artı altı, yedi eksi birden altı R geliyor. Ve bunun beş bölü iki olduğunu biliyorum. Şimdi A biri bilmiyoruz. A bir artı altı R. üç R bir olduğuna göre altı R iki. Burası beş bölü iki. ikiyi de diğer tarafa gönderirsem A bir eşittir beş bölü iki eksi ikiden bir bölü iki değerine eşit oluyor. Yani cevabımız E şıkkı geliyor. Evet arkadaşlar, böylece diziler konusunun dördüncü testini tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.